Merhabalar arkadaşlar, bugünkü videomda size en gıcık 5 karakteri derledim. Güzel bir video oldu. Bu videoya bir 50 like falan bekliyorum. Atarsanız bunun gibi farklı videolar da atacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Lan yanlışlıkla Mortis'e. Neyse, Mortis'te baba piroluk yeteneklerimi göstermenin vakti geldi.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vurur.
Ya yerine gelmedi. Aa, ben gider sanmıştım. Aynen kanka, top orada. Pas. Mortis süper hadi. Şimdi diğer karakterimiz bu arkadaşlar. Niye olduğunu herkes biliyordu zaten. Bir saniyede bir aksesuar ve bir atışta zaten herkes patlatabiliyor ve adamın zehirlemesine öldüm. Bir gol atmıştık zaten. Diğer karakterimiz Johnny Bravo gözlüklü Buzz. Atama kanka zaten. Atamaman için var ya o kale. İşte bak, bu yüzden bu kadar gıcık bir karakter. Atlama lan. Oo, bir balon. Oo. Ah be, ölmedi. İşte bu yüzden bu kadar iyi. Hadi. Bu sefer öldü. Hadi. Sıradaki karakter hayır, atladım yanlışlıkla. Neyse, bizim Buzz geldi. Hadi at. Sıradaki karakter Edgar. Hadi. Lan dondum. Neyse, birinci gol attım. İşte birden gıcık diyecektim ki bunların hepsi bana ters karakter olduğu için. Lan oğlum, ben Edgar'ı da oynayamıyorum. Neyse, sıradaki karakter Spike. Bu karakterin ultisi çok hızlı doluyor. Birden çok gıcık bir karakter ama öldü. Böyle üstümüze atlıyor işte, donduruyor, sonra vuruyor. Ama bizim şeyle balığa çıkmış. Neyse. Yeniden doğdum. Ama bizim Mortis ne yapıyor? Yine öldü. Bizim Mortis de balığa çıkmış.